Selamlar, Gerçek Mi kanalına hoş geldiniz. Kanalı açalı yaklaşık 1,5 ay oldu, İzlenmeler artıyor. Ama abone sayımın pek arttığı söylenemez. Kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim. Böylece ileride daha fazla video gelebilir. Yapmanız gereken tek şey abone ol butonuna tıklamak. Bu videomda daha önceden 7 gerçeğini sunduğum Kurtlar Vadisi'nin bir başka videosuyla sizlerleyim. Bu videoyu onun devamı olarak görebilirsiniz. Çünkü bu videomda da sizlere Kurtlar Vadisi hakkında bilmediğiniz detaylardan bahsediyor olacağım. Çok bekletmeden detaylarımıza geçelim. Baba karakterlerden biriyle başlayalım. Yani Laz Ziya. Sesiyle adamı titreten abimiz. Diş bakımı yapmayan karakterdi. Dişini fırçalamaz, dişçilerle işi olmaz. Nedeni ise karısı abimizi dişçi ile aldatıyor. Bir sonraki detayımız 45. bölümde Ömer Baba ve ailesini taşıyan taksi şoförüne dikkat edersek eğer o zamanlar dizinin yönetmeni Şevki Doğan'ın taksici rolüne girdiğini görebiliriz. Şimdi bildiğimiz üzere Süleyman Çakır diziden ayrıldıktan sonra herkes dizinin reytinginin düştüğünü, izleyenlerin bıraktığını falan düşünür. Ama Çakır öldükten sonra reytingler ikiye katlanmıştır ve buna sebep olan karakter veya karakterlerden biri sahnede tek başına kalan Polat Alemdar'dır. Diğerleri ise konseydir. Önceki bilgimizle biraz alakalı. Yani konseyin reytinglerle ne gibi bir ilgisi olmuş diyebilirsiniz. Ama içerisinde dönen raconlar, entrikalar efsaneydi. Ve bu konsey üyelerinin tamamı devlet tiyatrosunda usta isimlerdi. Şimdi vereceğim bilgi çok hoşuma giden bir bilgi. Hatırlarsanız Polat, Karahanlı ve Kılıç 67. bölümde konuşurlarken Polat olabilecekleri anlatıyordu. Tabi bunun için Kılıç'ın dikkatini dağıtması gerekiyordu ve en güzel şekilde yaptı ve Kılıç'ın bıçağıyla Karahanlı'yı kolayca öldürebileceğini gösterdi. Daha sonra Karahanlı Kılıç'a bu bıçağı bir daha çıkarma diye söylenir. Kılıç ise beklemiyordum, yoksa kalbine sokardım falan diyor işte. Daha sonra bölümler falan geçiyor ve Kılıç bu bıçağı tekrardan çıkarıyor. Ve bu sefer ne mi oluyor? Bu sefer Kılıç bu bıçak tarafından öldürülüyor. Bu gibi detaylar çok hoşuma gidiyor gençler. Bir sonraki detayımız 44. bölümde Memati ve Çakır'ın gençliğine iniyoruz ve Çakır Memati'yi kurtarır. Yalnız orada Memati karakterini kardeşi Volkan Uygun oynamıştır. Ve geldik son detayımıza. İnce bir detay ama komik bir detay. Yani şurada bakın ne görüyorsunuz? Ne? Bu yangın tüpü mü? Eğer öyle gördüyseniz tekrardan dikkatlice inceleyin ve bunun 2,5 litrelik bir Fanta veya kola şişesi olduğunu göreceksiniz. Yani Pala'nın suratına vurulan şey yangın tüpü yerine 2,5 litrelik Fanta. Vay be Pala. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın ve emekler için videoya like atarsanız sevinirim. Hangi diziler hakkında videolar istersiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler.